Selamünaleyküm. Bugün Undertale'ın bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Ee, şu an final bölümünden önceki final bölümünden önceki bölüm, önceki video ya da şu an final bölümü olabilir. Neyse, başlıyoruz. En son buradaydık. Flowey zamanı sıfırlamıştı. Ee, Flowey zamanı sıfırlamıştı. Undyne bize mektubu vermişti ve e, şey Undyne bize mektup vermişti. Elpis'e göndermemizi istemişti. Ve biz de kapının altından mektubu atmıştık. Fakat Elpis hiç hoşlanmadığı için bundan kapıyı açtı ve çok yanlış anlaşılma oldu ve Elpis'le beraber buluşmuş gibi bir şey oldu. Sonra Undyne Elpis'in kafasını okşadı ve çöp kutusuna attı. Ve Papyrus Elpis'te alıştırma yaptı işte. Ve tabii ki de kapı açıktı ve biz de asansörden girdik. Troll Lab'ın asansöründen girdik. Ama asansör asansöre girdik fakat asansör bozulduğu için, yani gücü bittiği için biz en aşağı kata doğru düştük ve asansör bir daha çalışamaz hale geldi ve biz de anahtarları bulduk ve öyle gitti işte. Neyse. Aynı şeyleri söylüyor orada. Ve biz de tekrardan buradayız. Hazır mısın? Evet ve tekrardan Asgore dövüşü yapmayacağız. Herkes gelecek bu sefer de. Uzun bir ışık oda, odayı dolduruyor. Ve Toriel bizi kurtarıyor. Toriel gelip bizi kurtarıyor. İnsan. Seninle tanışmak güzeldi. Ama görüşürüz. Ve Toriel bizi kurtarıyor. Keşke Asgore savaşını tekrardan yapabilsek ya. Acayip kolay. Oğlum, Undyne'dan bile daha kolay bir boss varsa o da Asgore'dur. Bu bu kötü canavar seni e, şey incitmeye çalışıyor. Çocuğum, ben senin arkadaşın ve gardiyanınım. Toriel. Hiçbir şekilde endişelenme. Ben bir öğretmen olmak istiyorum. Sen Asgore'u yendin. Tori, geri geldin. Bana Tori deme. Asgore üzgün. Altı insan ruhunu da alıp buraya geri döndün.
Tekrardan belki tekrardan arkadaş olabiliriz dedi. Toriel da hayır dedi ve Asgore'un sıfatı eşkal. Ha, insan. Burada dövüşülmüyor değil mi? Ee, Undyne şaşırdı. Merhaba, ben Toriel. Sen insanın arkadaşı mısın? Tanıştığımız için teşekkürler. Ha evet. Ben de tanıştığıma memnun oldum. E, Asgore, o senin ee, kopyan mı? Ya da eşin mi? Öyle bir şey. Hey. Oğlum herkes niye Toriel'i görünce böyle heyecanlanıyor? Merhaba, ben Toriel. Ee, merhaba. Onlardan iki tane mi var? Hey, hiç kimse dövüşmesin. Undyne, yardımın için teşekkürler. Merhaba. Aa, merhaba. Meca ma Majesterele. Yani <laughs> yine yanlış söyledim. Majesteleri. Aynen. Hey insan. Asgore kendini mi klon klonlamış? <laughs> Hey adam. Lan sen kaç bölümdür yoksun ya? Seni bir iki beş bölüm falan gördük de aslında göremedik. Hey beyler, ne haber? Bu sesi tanıyorum. Merhaba. Bu büyük ihtimal e, şey finalden bir sonraki bölüm olacak çünkü beş dakika geçti. Ben Toriel. Tanıştığımız için teşekkürler. Benim adım Sans. Aa. Bu da kardeşim Papyrus olmalı. Ta- Papyrus kardeşimle tanıştığım için teşekkürler. Abim benden çok bahsetti. Vay. <laughs> İnanamıyorum. Asgore'un klonu benden bahsediyor. Yok, beni biliyor. Bu hayatımın en iyi günü. Hey Papyrus. Bir iskelet kahvaltıda ne yer? Ee, Shingles. Türkçesini çeviremedim. Ee, de, ş, e, sözümü geri alıyorum. Bu hayatımdaki en kötü gün. <laughs> Hadi ama Asgore. Aa, Sans, Toriel Sans'la tanışınca Asgore üzüldü. Evet Asgore. Undyne doğru söylüyor.
Gerçekten tatlı bir balık. Abi de Mettaton geliyor değil mi buraya? Aynen. Aa! Adamım. Siz ikiniz öpüşsenize. Ya of, buraya ne çevirdim ya. Burada romantik bir e, olay var. Hey, kapa çeneni. E, deme Elpis. E, Elpis. Asgore nasıl şoka girmiş. Hayır, o doğru. Hadi yapalım. Andan şaşırdı. Ee, peki biz yapmalıyız. Hayır. Hayır. A- Bekle. İnsanın önünde olmaz. Aynen doğru söylüyorsun. Ee, doğru söylüyorsun. Abla yok. Şey, Toriel. Aynen. Ee, üzgünüm. Santa ışınlanıyor habire. Yani arkadaşlar burada mutlu olacağız. E, Papyrus herkesi nasıl çağırdın? Herkesi kim çağırdı? Ee, aa müzik gitti. Bir çiçek bana yardım etti. Toriel'dan bahsediyor. Ay Toriel diyorum ya. Flowey'den bahsediyor. Bir çiçek mi? Aynen. Aynen bir çiçek. Finalden önceki birinci bölüm olacak bu. Seni, siz aptallar. Aptallar dedim ben az önce. Aynen. Siz aptallar. Ee, siz konuşurken ben insan ruhlarını aldım. Ee, tamam. Ha, burada bizi bir kaleye sıkıştırıyor ve işte bizi öldürecek, bizi tam öldürecekken e, Asgore, Undyne, Toriel, Sans, Elpis, Papyrus bizi kurtarıyor. Bu dünyada ya, öl- ya ölürsün ya öldürürsün diyor. Aman önüne hareket edemiyorum. Bu seni bir milyon kez öldürmem, bir milyonuncu kez öldürmem olacak. Hayır! Hayır! Aa! Hayır Toriel! Yardım et! Aa! Ve yardım et. Ne? Oha! Hadi! Arkada çok aksiyonlu bir müzik çalıyor. Pes etme çocuğum. Ne olursa olsun biz seni koruyacağız. Aa, iki canımız oldu. Aha. Ben o iyi olacak insan. Sen kazanacaksın.
O sana bir şey yapamayacak. Sana inanıyorum. Hey insan. Sen onu geçebilirsin. Sen beni geç, geçersen onu bile geçebilirsin. Endişelenme. Gerçekten karşın, karşındayken yok. O sana ne yapabilir ki? Ama beş canımız, bir canımız daha doldu. Hadi. Hadi. Onun seni yenmesi, teknikken onun seni yenmesi imkansız. Hadi kendini göster. Bunu yapabilirsin. İnsanlar ve canavarlar birleşince daha da azimli kal kalırsın. Bunu yapabilirsin. Aa, Tralala da geldi. Bunu yapabilirsin. Ribbit ribbit. Aa hayır. Bu inanılmaz. O ne oldu? Siz, siz. Aha. Aa bu arada canavar çocuk da buradaymış. Onu fark ettim. Siz gerçekten, hepiniz gerçekten bir aptalsınız. Hepinizin ruhu, hepinizin ruhu, zihniniz benim elimde. Herkes ölüyor. Hayır. Ha Ezreal. Aa Flowey tüm ruhları alınca Ezreal, Ezreal'a dönüştü. Bir dakika lan, zaten Ezreal Flowey'di. Bir dakika, zaten Ezreal o çiçeğin kendisiydi. O zaman ona Ezreal dememiz gerekiyor. Güldü mü? Ne yaptı? Sonunda. Çok yoruldum. Çiçekken her şey çok yorucuydu. Merhaba Ezreal. Merhaba. Chara. Sen burada mısın? Bu ben. En iyi arkadaşın. Ezreal Dreamer. Aa! Son dövüş. Son dövüş. Bu son. Ee, ne yapabilirim? Başlayabilirim.